Bugünkü konumuz aritmetik dizi ile alakalı. Aritmetik diziler nedir? Aritmetik diziler iki ardışık terim arasındaki farkları eşittir. Bu soruya gelecek olursak dört ile yirmi arasına dört tane sayı koyuluyormuş ve bu altı sayı aritmetik dizi oluşturuluyormuş. O zaman bu dizinin birinci terimi dört olmuş olur. Altıncı terimi ise yirmi olmuş olur. Peki aritmetik dizide nasıl bir yol izliyoruz? Madem ardışık iki terim arasındaki fark eşit, o zaman ben bu farka D dersem A altıyı A bir cinsinden şöyle yazabilirim. A bir artı beş tane D. Dolayısıyla A altı yirmi, A bir dört artı beş D. Bu durumda on altı bölü beş benim ortak farkım oluyor. O zaman üçüncü terimi soruyor. Üçüncü terimi de A üç eşittir A bir artı iki D şeklinde yazabilirim. O zaman A üç eşittir A bir dört artı iki çarpı D de on altı bölü beş. Bu durumda A üç eşittir yirmi, elli iki bölü beş olmuş oluyor.